Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoya başlamadan önce bir like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden bulduğum, videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Sheats ailesinden bahsedeceğiz. Krista ve Jason henüz genç yaşlardayken bir arkadaş ortamında karşılaşıyorlar. Ve birbirlerini gördükleri anda direkt aşık oluyorlar. İlk görüşte aşk. Birbirlerini görmelerinin üzerinden henüz birkaç gün geçmişkense sevgili oluyorlar. Etraflarındaki herkes onların gerçekten birbirine çok aşık olduğunun farkında ve masallardaki sonsuza kadar mutlu yaşayan çiftin Krista ve Jason olacağını düşünüyor. Güzel bir sevgililik hayatından sonra ikili evleniyorlar. Ve evlilikten kısa bir süre sonra da Krista ilk çocuğuna, yani Taylor'a hamile kalıyor. Taylor'ı kucaklarına aldıktan beş yıl sonra da ikinci ve son çocukları Madison dünyaya geliyor. İnanılmaz derecede birbirlerine bağlı, birbirlerini seven bir aileler. Ve Krista ile Jason çocukları o kadar iyi yetiştiriyorlar ki çevrelerindeki herkes bu çocukların ne kadar terbiyeli, ne kadar saygılı ve sevgi dolu olduğunu düşünüyor. Tüm komşuları, tüm yakınları bu aileye bayılıyor. Kızları da çok seviyorlar, Krista ve Jason'ı da çok seviyorlar. Kızlarsa aralarındaki yaş farkına rağmen birbirlerinin en yakın arkadaşı gibiler. Sürekli birbirleriyle sırlarını paylaşırlar. Her yere beraber giderler. Yani başka bir arkadaşa ihtiyaç duymuyorlar beraberlerken. iki bin on beş yılında Taylor üniversiteden onur derecesiyle mezun oluyor ve işe başlıyor. Dolayısıyla da artık ailesiyle beraber yaşamıyor. Ama sürekli olarak gidip geliyor. Hafta sonlarında boş vakti olduğunda ailesini ziyaret ediyor. Çok iyi, çok tatlı bir öğretmen olarak hayatına devam ediyor. Madison'a gelecek olursak, Madison da o dönemler lise son sınıfta, dersleri inanılmaz iyi ve harçlığını çıkarabilmek için çocuk bakıcılığı yapıyor. Bu dönemler Taylor'ın dört yıllık bir sevgilisi var. İsmi Juan. Juan'ın ailesi Taylor'a bayılıyorlar. Çok seviyorlar Taylor'ı. Ve ikili artık nişanlanmışlar. Evliliklerine de çok kısa bir süre kalmış. iki bin on altı yılındayken evliliklerini planlıyorlar. Yani hayatlarında her şey çok düzgün gidiyor. Kızlar annelerine ayrı bir sevgi duyuyorlar. Ona çok saygı duyuyorlar. Çünkü onun çok güçlü, çok sevgi dolu bir kadın olduğuna inanıyorlar. Anneleri onlar için bir idol. Sık sık sosyal medyada annelerine olan sevgilerinden bahsediyorlar. Krista da aynı şekilde kızları için bunu yapıyor. Dünya Kız Çocukları Günü geldiğinde Krista kızlarıyla ne kadar gurur duyduğundan, onları ne kadar sevdiğinden ve desteklediğinden bahseden postlar atarmış her zaman. Bir anneler gününde ise Taylor annesi için şunları yazıyor. Anne, sen o kadar özverilisin ki Bu dünyadaki her şeyden önce bizi önemsiyorsun. Bizi en üste koyuyorsun. Ve bunun karşılığında bizden hiçbir şey beklemiyorsun. O kadar kibar ve sevecensin ki her zaman bizimle gurur duyduğunu hatırlatmaktan geri durmuyorsun. Her zaman bizi destekliyorsun. Çok zeki, çok eğlencelisin. Seninle vakit geçirmekten çok mutlu oluyorum. Sanki dünyanın sonuna kadar seninle sohbet edebilirmişim gibi geliyor. Sen hayatımda tanıdığım en güçlü insanlardan birisin. Yaşadığın o kadar zorluğa rağmen bize iyi bir anne olmaktan geri durmadın. Her şeyini bize verdin. Bizi elimizden gelenin en iyisini yapmak için cesaretlendirdin. Bir anne ve bir arkadaş olarak sana sahip olduğum için çok şanslıyım. Dünyanın en muhteşem annesinin Anneler Günü kutlu olsun. Gerçekten de bir eş ve anne olmak aslında Krista'nın gençlik hayallerinden birisi. Ve bunu elinden geldiği en iyi şekilde yapıyor. Gerçekten kızlarıyla arkadaş gibi onlara sevildiklerini hissettiriyor. Kızlar bir şey yapmak istediklerinde her zaman arkalarında duruyor. Yani bu yazılan şeyler aslında o ana kadar Krista için az bile. Ta ki iki bin on iki yılına kadar. iki bin on iki yılına geldiğimiz zaman Krista'nın büyük babası vefat ediyor. Ve Krista büyük babasını gerçekten çok seviyormuş. Büyük babası onun için bir idolmüş. O yüzden onun ölümünü çok zor karşılıyor. Üstüne üstlük iki ay sonra da annesini kaybediyor. Yani henüz büyük babasının acısını atlatamamışken çok daha büyük bir acıyla karşılaşıyor. Ve bu noktadan sonra gerçekten Krista'nın hayatı alt üst oluyor. Sürekli depresyon halinde, kesinlikle kimseyle görüşmüyor, kendisini bazen odasına kapatıp günlerce ailesiyle bile muhatap olmuyor. Ruh hali her dakika değişiyor. Hatta üç kere kendisine zarar vermeye çalışıyor ve son anda kurtuluyor. Bu yüzden de terapi merkezlerine yatırılıyor, ilaçlar kullanıyor. Yani çok kötü bir döneme giriyorlar. Normalde çok mutlu, çok sevgi dolu bir anneyken yaşadıklarının ağırlığı onu tamamen bambaşka birine dönüştürüyor. Bu dönemlerde Jason ise eşine yardımcı olabilmek için aslında elinden gelenin en iyisini yapıyor. Sürekli olarak ona destek olmaya çalışıyor ama karşılığında aldığı cevaplar onu gerçekten çok zorlamaya başlıyor. Çünkü Krista'ya herhangi bir şekilde yardım etmeye çalıştığı zaman direkt tersleniyor. Krista sürekli olarak Jason'a sen benim yaşadığım acının ne demek olduğunu hiçbir zaman anlayamayacaksın, o yüzden bana yardım edemezsin diyor. Yaklaşık dört yıl boyunca her şey böyle ilerliyor. Jason ve kızlar Krista'ya yardımcı olmaya çalışıyorlar ama Krista tarafından engelleniyorlar, izin verilmiyor destek olmalarına. Sürekli böyle bir dönem yaşıyorlar. Ve artık Jason bu ilişkide yapamayacağını anlıyor, ayrılmaları gerektiğini anlıyor. yirmi dört Haziran iki bin on altı Jason'ın doğum günü. Taylor, Jason'ın doğum günü için ailesinin evine gelmiş. O gün hep beraber kutlama yapacaklar. Ama sabah Taylor ile Krista arasında bir gerilim ortaya çıkıyor. Çünkü Krista Taylor'a onun nişanlısı Juan'ı görmek istemediğini, kendisinde görüşmesini istemediğini söylüyor. Yani evlenmek üzere olduğu nişanlısını resmen hayatlarından çıkarmalarını istiyor ve bunun için net bir sebebi yok. Sadece ondan hoşlanmıyorum, onu sevmiyorum diyor.
Bu yüzden ikili arasında gerçekten kötü şeyler yaşanıyor. Birbirlerine kötü şeyler söylüyorlar bu tartışma sırasında. Çünkü gerçekten Taylor için o zor bir durum. Yani evlenmek üzere oraya babasının doğum gününü kutlamak için gelmiş. Zaten yıllardır annesini idare ediyor. Ama böyle mutlu bir an içinde böyle bir tepkiyle karşılaştığı için gerçekten aslında günü berbat oluyor. Bu tartışmadan kısa bir süre sonrasında Krista'yı Jason kenara çekiyor ve diyor ki ben senden ayrılmak istiyorum artık. Bu şekilde yürümüyor. Bunu söyledikten sonra da Jason evden çıkıyor, uzaklaşıyor. Birkaç saat sonra Krista'dan bir arama geliyor. Krista Jason'a eve gel, toplantı yapmamız lazım, konuşmamız lazım diyor. Ve Jason da tamam deyip eve doğru yola koyuluyor. Onun düşündüğü şey evde kararlarını çocuklara açıklayacaklar ve bu yüzden de işte olabilecek en kibar, en işte can acıtmayacak konuşmalarını bulmaya çalışıyor yolda giderken ki hani kızlarımın kalbini kırmadan bu durumu açıklayabilirim. Eve vardığı zaman herkes salona gidiyor. Salonda bir sehpa varmış. Bu sehpanın çevresinde oturuyorlar. Jason içerisinden yapacağı konuşmaları tekrarlıyor. Neler söyleneceğini tekrarlıyor. O sırada Krista konuşmayı başlatmak yerine birdenbire ayağa kalkıyor ve bir tabanca çıkartıp bunu Jason'a doğrultuyor. Jason'a bana bunların hepsini sen yaptırıyorsun, hepsi senin suçun diyor. Ve daha sonrasında bu tabancayı Taylor'a döndürüyor. Taylor'a bir el ateş ediyor. Bu sırada Jason hemen koşup Taylor'ın üstüne atlıyor. Yeni bir ateş etme durumu olursa kızını koruyabilmek için ve Madison'a da kaçması gerektiğini söylüyor. O anda Krista Jason ve Taylor'a odaklanmış. O yüzden Madison'la pek ilgilenmiyor. Madison da bunun bir fırsat olduğunu düşünüp evden çıkmadan önce telefonunu kapıyor. dokuz yüz on biri arayacak. dokuz yüz on bir operatörünü arıyor. Bu sırada kapıya doğru yönelmiş durumda ve tam kapıdan ayağını dışarı atacakken annesi durumu fark ediyor. O anda Madison'a ateş ediyor. Madison maalesef ki kapının oraya yığılıyor. Bu noktada dokuz yüz on bir operatörü telefonu açmış, bağlanabilmiş ve herhangi bir şekilde karşısında ona bir şeyler anlatan birisi yok. Çığlıklar duyuyor. Jason'a dur yapma, onlar bizim çocuklarımız, bak her şeyi düzeltebiliriz. Yeter ki elindekini bırak, ne istersen yapacağım diye yalvarışlarını duyuyor. Ama bunun karşılığında karşıdaki kadın yani Krista da her şey için artık çok geç, bunu sen istedin diye tekrarlıyor. Jason çaresizce Taylor'ı alıp olabildiğince hızlı bir şekilde evden çıkmaya çalışıyor. Hatta kendilerini bahçeye atmayı başarıyorlar, çimenliğe kadar geliyorlar. Dışarı çıktıklarında bir komşu görüyor ve ona dokuz yüz on biri araması için bağırıyor. Bu sırada Taylor da son gücüyle telefondan dokuz yüz on biri arıyor ama aradığı zaman operatörle konuşabilecek bir gücü yok. Operatör sadece Taylor'dan gelen inilti seslerini duyabiliyor. Bu sırada komşu gelip dokuz yüz on biri aradığını, şu an sokağa döndüklerini, bir dakika içinde burada olacaklarını söylüyor.
Jason inanılmaz derecede mutlu. Tek derdi kızlarını hastaneye yetiştirebilmek o anda. Biraz zamanları da var zaten. Çünkü Krista içeride biten mermilerini doldurmaya çalışıyor. Yani evin içine geri girmiş. Tam polisler evin önüne doğru yaklaşıyorlar, sokağa gidiyorlar. Krista evden tekrar çıkıyor ve polisler tam etrafını sardığı zaman Taylor'a tekrar ateş ediyor. Bu Taylor'ın kavga içinde aldığı üçüncü yara. Hala nefes alabiliyor ama hala bir şansı var. Polisler Krista'ya diyorlar ki bak bırak elindekini, bir şekilde düzelteceğiz her şeyi, sana yardımcı olacağız, kızlarını iyileştirelim, bir delilik yapma artık. Buna karşılık Krista ürkütücü bir şekilde Jason'a bakıp bu sefer tabancasını ona doğrultuyor. Ama direkt bir tetiği çekme durumu yok. Doğrultup ona doğru bakıyor ve polisler biraz önce Taylor'ın yaşadıklarını da baz alarak bu sefer Krista'yı kendileri vuruyorlar. Krista o anda olay yerinde hayatını direkt kaybediyor. Hemen bir ambulans helikopterle Taylor'ı en yakın hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama maalesef ki Taylor da aldığı yaralar sonucunda hayata tutunamıyor. Madison ise çoktan hayatını kaybetmiş durumda. Aileden geriye sağ salim kalabilen tek kişi Jason. Ve hem Jason hem de diğer insanlar merak ediyorlar. Krista neden Jason'a bir şey yapmadı? Evin içerisindeyken de böyle bir şansı vardı. Dışarı çıktığında da Taylor yerine ona ateş edebilirdi. Neden kendi kızlarına bunu yaptı da eşine yapmadı? Asıl sinirlendiği kişi o değil miydi? Herkes bunları merak ediyor ve Jason yavaş yavaş kafasında olanları oturtmaya başladığında şunu fark ediyor. Krista yıllardır ona sen benim yaşadığımı yaşamadın, benim ne kadar acı çektiğimi bilemezsin diyordu. Çünkü Krista en yakınlarını kaybetmişti. Annesini, büyük babasını kaybetmişti. Ve muhtemelen bu artık son ayrılık konuşmasından sonra Jason'ın da kendi yaşadığı şeyi yaşamasını istedi. Yani onu bilerek hayatta bıraktı. Çok büyük kayıpları olsun, çok özleyeceği kişiler artık hayatında olmasın ve yıllarca bunun acısıyla baş etmeye çalışsın diye yaptı. Ve muhtemelen son anda Jason'a tabancasını doğrultmasının sebebi de zaten polisler tarafından hayatına son verilmesini istemesiydi. Yani o an direkt tetiği çekmedi, birkaç saniye bekledi veya Taylor'ı vurmayıp onu vurdu. Çünkü zaten amacı hiçbir zaman Jason'ın hayatına son vermek değildi. Her şeyi bitirdikten sonra kendisinin de hayatına son vermek istiyordu ve bunu da polislere yaptırdı. Bu olaylardan sonra Jason polislerle birkaç gün sonrasında görüşmüş ve bazı şeyler anlatmış Krista ile ilgili. Ama bunlar kamuoyuna açıklanmamış. Yani tam olarak detaylarını bilemiyoruz ama yine de davanın zaten çoğu kısmı göz önünde. Bunun dışında şu an için Jason ne yapıyor derseniz, kendisi olaydan dört yıl sonra Monica isimli bir kadınla evlenmiş ve bu sefer hayatında her şeyi iyi götürmeye çalışıyor. Çok daha temkinli olmaya çalışıyor. Hala daha kızlarının acısını çekiyor tabii ki. Aynı zamanda şunu da belirteyim, tabii ki beklenen budur ama Taylor ve Madison'ın mezarı yan yana ama Krista'nın mezarı onlardan çok çok uzakta.
Hatta vefat haberleri yayınlandığı zaman, sosyal medyada yakınları paylaştığı zaman hiçbir şekilde Christa'yı fotoğraflara dahil etmemişler. Onun için herhangi bir anmada bulunmamışlar. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak, yani çok söz sahibi olabileceğim bir konu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü herkesin acı yaşama şekli farklı. Ama Christa'nın yaşadığı şey acı çekme şekli falan değil. Yani o konuda eminim. Bu tamamen bir psikolojik rahatsızlık. Belki daha öncesinde de olan bir sorundu ve bu yaşadığı kayıplarla çok daha büyüdü. Zamanında bunun fark edilmiş olması gerekiyordu. Yani dört yıl boyunca sürekli terapi görmüş, tedaviler almış. Doktorları hiç mi fark etmedi zarar verme eğiliminde olduğunu? Bu kadının muhtemelen yatarak uzun süreler tedavi görmesi gerekiyordu ama böyle yapılmadı. Bu yüzden gencecik iki tane annesine hayran olan kız anneleri tarafından bu hayattan koparıldı. Ve Christa daha öncesinde kendi hayatını hatırlarsanız son vermek için üç kere girişimde bulunmuştu. Eğer onlardan birisinde bunu yapmış olsaydı o belki de kendi rızasıyla bu hayattan gitmiş olacaktı ama Madison ve Taylor şu an hayatta olacaklardı. Ailesi Christa'yı hep o son dakika kurtarırken asla kendi başlarına böyle bir şey gelebileceğini eminim düşünmemişlerdir. Yıllar boyunca onu sevgileriyle düzeltmeye çalışmışlar ama maalesef ki bu Christa'nın durumu artık kontrol edilemez bir duruma gelmiş. Evet, sizler de düşüncelerinizi aşağıya benim için bırakabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.